Merhaba, İkonların Hikayesi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere modern dünyanın en ikonik ürünlerinden biri olan iPhone'un arkasındaki büyüleyici hikayeyi derinlemesine anlatacağım. Kanalımızda ikonik ürünlerin sadece tasarımını değil, aynı zamanda pazarlama stratejilerini, pazar payını ve kültürel etkilerini de detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Kanalımızın bu ilk içeriğinde şüphe yok ki son yıllarda yaşadığımız mobil devrimin atası sayabileceğimiz iPhone'u ele almaya karar verdim. O halde hadi başlayalım. Tasarım. iPhone'un tasarımı, teknolojinin sınırlarını zorlayan bir vizyonun ürünü. Steve Jobs ve ekibi iki binli yılların başında sade ve işlevsel bir tasarım anlayışını benimseyerek bu cihazı geliştirdi. Tasarım sürecinde karşılaştıkları zorluklar, farklı prototipler ve tasarım kararları iPhone'un benzersizliğini oluşturdu. Minimalist bir tasarım, fiziksel butonların neredeyse hiç olmaması ve alüminyum kaplı kaplama ve unsurlar iPhone'un estetik ve fonksiyonel başarısının temel taşları oldu. Teknolojik yenilikler. iPhone piyasaya sürüldüğünde birçok yeniliği beraberinde getirdi. Özellikle dokunmatik ekran teknolojisi kullanıcı deneyimini köklü bir şekilde değiştirdi. Apple'ın ilk iPhone'da sunduğu multi-touch teknolojisi akıllı telefon kullanımında bir dönüm noktası oldu. Ayrıca App Store'un lansmanı mobil uygulama ekosistemini doğurdu ve kullanıcıların ihtiyaçlarına yönelik bir dizi uygulama sunarak akıllı telefonları daha da işlevsel hale getirdi. Pazar payı. iPhone'un pazardaki başarısı sadece tasarımı ve teknolojisiyle değil, aynı zamanda stratejik pazarlama ve konumlandırmasıyla da ilgili. İlk iPhone'un piyasaya sürülmesinden sadece birkaç yıl sonra Apple akıllı telefon pazarının büyük bir payını elde etti. Ürün sadece yüksek kaliteli olmasıyla değil, aynı zamanda Apple'ın etkili pazarlama stratejileri sayesinde hızlı bir şekilde popülerlik kazandı. iPhone, rekabetin yüksek olduğu bir pazarda nasıl lider konuma geldi? Apple'ın bu başarıyı nasıl yakaladığını detaylandıracağız. Pazarlama ve satış başarısı. Apple'ın iPhone'u pazarlama stratejileri birçok teknoloji ürünü içinde bir standart haline geldi. Sade ama etkili yaklaşımı reklam kampanyalarında da ve ürün tanıtımlarında da kendini gösterdi. Steve Jobs'ın etkileyici lansman konuşmaları, reklamlarındaki minimalizm ve yüksek kalite medya stratejileri iPhone'un marka değerini arttırdı. Ayrıca müşteri sadakatini arttırma, yenilikçi satış teknikleri iPhone'un başarısındaki önemli faktörler arasında yer aldı.
Kültürel etkiler. iPhone sadece teknoloji dünyasının değil, günlük yaşamın ve popüler kültürün de en önemli etki yaratan cihazlarından biri haline geldi. Bu cihaz, teknoloji meraklılarının yanı sıra bir kullanıcı kitlesi tarafından benimsendi ve hayatın bir parçası haline geldi. Sosyal medya, film ve televizyon gibi alanlarda iPhone'un nasıl bir ikon haline geldiğini, toplum üzerindeki etkilerini ve kullanıcı davranışlarını değiştirdiği tartışılmaz bir gerçek. Final. İlk videomuzda iPhone'un büyüleyici hikayesini derinlemesine inceledik. Gelecek videolarımızda diğer ikonik ürünlerin arkasındaki ilginç detayları keşfetmeye devam edeceğiz. İkonların Hikayesi kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşlerinizi ve önerilerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.